sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz elli yedi Cevabı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları İnkılap Tarihi Ders Kitabı Sayfa yüz elli yedi Cevabı. bir. Musul'da halk oylaması yapılmasını öneren Türk heyetinin dayanağı nedir? Cevap: Musul, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra, uluslararası hukuka aykırı bir şekilde İngilizler tarafından işgal edilmişti. Bundan dolayı ve Musul'da yer alan Türklerin varlığına güvenilerek böyle bir oylama yapılması istenmiştir. İkinci Musul'da halk oylaması yapılması önerisini İngiltere niçin reddetmiştir? Cevap: Çünkü İngilizler Musul'da Türklerin çoğunlukta olduğunu bilmektedir. Bu da işlerine gelmediği için kabul etmek istememişlerdir. Üçüncü Milletler Cemiyeti'nin Musul sorununda İngiliz yanlısı bir politika takip etmesi, Türkiye'nin cemiyete bakışını nasıl etkilemiştir? Cevap: Türkiye bu cemiyetin bazı ülkelerin çıkarlarını korumak amaçlı olduğunu anlamıştır. Yeni paktlar ve anlaşmalar imzalayarak kendisini güvence altına almak istemiştir. sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz elli yedi ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.